Ya hayatımda ilk defa çalışacağım. Ya ben iş hayatım boyunca senin haberin olmadan, senin istemediğin, onaylamadığın tek bir adım bile atmak istemiyorum. Sen benim yanımda ol. Bana yol göster istiyorum sevgilim. Aa Nur. Aa ikinci pişti bugün. Pardon, duymadık kapıyı çaldığını.
Duymadınız. Fark ettim. Sekreter yerinde yoktu da.
Ay Nur, bugün ikinci kez karşılaşıyoruz. Yani bilmesem takip ediyor beni zannedeceğim. Sen ne yapıyorsun acaba burada?
Az önceki piştiğimiz için geldim İclal Hanım. Ama rahatsız ettim sanırım. Ben gideyim.
Gitme. Yani mesele ciddi ki bu kadar buraya kadar geldin.
Ay sen rahat ol, rahat. Biz bitirmiştik zaten. Hayatım akşam sen mi alırsın beni yoksa orada mı buluşalım?
Ben alırım.
Tamam. Bay bay Nur.
Neydi o öpücük Yiğit, neydi?
Ya birden oldu. Ben de beklemiyordum. Ne bileyim yani birden geri çekemedim kendimi. Tamam kusura bakma. Sakin ol.
Yani ben gelmeseydim de geri çekilecektin.
O ne demek ya? Ne saçmalıyorsun?
Bana cevap ver Yiğit.
Ya o nasıl bir soru Allah aşkına?
Beni fark edene kadar öylece duruyordun Yiğit.
Ya sen vallahi yemin ediyorum iyi değilsin. Gerçekten iyi değilsin. Kendi yanlışını biliyorsun. Yanlışından döneceğine bana yükleniyorsun. Sırf bir açık buldun şimdi benim üstüme oynuyorsun. He ama ben yemem. Yiğit Efendi yemez bu numaraları. Merak etme.
Neden salak gibi buraya koşa koşa geldim ki?
Nur. Nur. Nur diyorum sana. Nur. Nur Hanım.
Akşama iyi eğlenceler Yiğit Bey.
Bu ne şimdi ya?
Bıktım ya. Bıktım, bıktım.